Merhabalar. Bugün kapağa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kitabını koyduk. Yeni kitap. Ya, bu yeni kitap çıktı tabii. Bugün yani e, çıkıyor falan diye, hatta Emine Erdoğan'ın kitabıyla aynı gün çıktı diye videomuzda söylemiştik. Burada D N R kapağı koy, yani D N R bütün vitrini donatmış. Çok herhalde okudular, çok beğendiler kitabı. Dediler ki ay ne müthiş bir kitap. Bütün vitrinimizi bununla don-, donatalım dediler herhalde. D N R da bütün vitrinini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kitabıyla donatınca böyle e, enteresan bir görüntü ortaya çıkmış. Ya şimdi kitap deyince bunu dün verecektim de unuttum. E, çok şey yani unutmasaydım dün iyiydi. Fakat şimdi AK Partili Özlem Zengin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arıyor. Yanında AK Partili gençler var. Diyor ki ay diyor Sayın Cumhurbaşkanım diyor sizin için bakın arkadaşlar bir şarkı bestelemiş diyor. Çalıyorlar. Şimdi bakın şöyle.
Oğullarımız ilk defa oy kullanacak seçmenlerle alakalı birimleri var. Buraya bütün Türkiye'den toplanıp gelmişler. Sizin için beste yapmışlar. İlla Cumhurbaşkanımızın sesini duyalım. Besteyi dinleyeyim. Neredesiniz? Hemen. Hemen şimdi hazır. Hemen şimdi çalıyorlar. Beste bitmiş. Ee, o kadar güzel olmuş ki. Hadi bakalım başlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Evet.
Ülkemizin içinde.
Aykut Gürel de diyor ki bu beste benim ama neyse diyor. Aykut Gürel'in bestesine başka söz yazmışlar işte herhalde. Ee, yani beste başka bir şey ya. Hani beste güfte ayrı ya. Aykut Gürel de diyor ki ya o beste benim diyor. Bu işler böyle. Alışkanlık yapıyor. Hani insan kendi bir şey üretmesi başka bir şey. Ee, öbür türlüsü başka bir şey. Herhalde ondan. Bu arada internet source'unu mu değiştirsem acaba diye bir bakıyorum. Neyse idare ederiz herhalde diye tahmin ediyorum. Okey. Tamam. Şimdi e, bu haberlerden bir tanesiydi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim D N R'a. Ekonomi yine ön planda çünkü bugün Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu bir açıklama yaptı. Dedi ki e, enflasyon rakamları böyle yüksek geldi ama dedi siz bakmayın enflasyon raka-, şimdi son daha sonraki çeyrekte e, düşecek Enflasyon, hiç merak etmeyin dedi. Kavcıoğlu bunu söyler söylemez dolar, euro fırladı. Kavcıoğlu bu açıklamayı yaptıktan hemen sonra dolar sekiz otuz beşten sekiz kırk yediye çıktı. Euro dokuz seksen dokuzdan on sıfır ikiye yükseldi. Epeydir de euro dolar yani böyle hani düşük gidiyordu. Gerçi tabii şeyi e, kıramadı. sekiz otuzu kıramamıştı aslında bakacak olursanız. Ya aşağı yönlü olarak. Fakat şimdi kırk üç, şu anda kırk üçe gelmiş mesela. Peki niye böyle oldu? Çünkü Şahap Kavcıoğlu'nun bu açıklamayı yapmasının ardından şu beklendi muhtemelen. Ha, Şahap Kavcıoğlu böyle söylediğine göre, enflasyon düşecek dediğine göre demek ki enflasyon bir parça düşünce faiz de indirecekler diye anlaşılan bir beklenti oluştu ve yine herkes dolara hücum etti ve dolar fırladı. Zaten orta vadeli plan da aslında yıl sonu hedefi enflasyonda on altı nokta iki. Bir önceki çeyrekte on dokuz buçuk çıktı ya. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın hedefi ise on dört nokta iki. Hani onu söylüyor. Eleştirilmişti. Şimdi TÜİK on dokuz buçuk verince enflasyonu ve orta vadeli planda da başka açıklanınca ya bu nasıl, herkes başka bir şey söylüyor diye eleştirilmişti. Ona binaen söylüyor Kavcıoğlu muhtemelen. Şimdi böyle yüksek ama sonra düşecek, işte bizim hedeflediğimiz yere gelecek falan diye. Ha bu on dokuz buçuğu da halk ne kadar inandırıcı buluyor, o da ayrı bir şey yani. Dolarizasyonun çok yüksek olduğunu görüyoruz hala. Ama tabii enflasyon, şey, ekonomi kimine göre iyi, değil mi? Kim, kimine göre kötü. Bununla ilgili bir katıl videosu yaptım bu arada. E, hükümete yakın gazetelerde ciddi anlamda böyle bir hani ekonomi politikası eleştirisi var. Bu dikkat çekici. Hükümete e, uyarı niteliğinde yazılar var. Bu hani merak ediyorsanız katıl videolarından izleyebilirsiniz. E, Türkiye basını ile ilgili yaptığımız katıl videolarında. Fakat tabii günün videolarından bir tanesi eski futbolcu, yeni yorumcu mu ne diyelim buna? Yorumcu diyelim herhalde. E, Rıdvan Dilmen'e ait. Şöyle diyor.
Ben hiç parayı küçümsemem. Yani bugün asgari ücretle çalışan bütün milyonlarca insan var. sekiz bin lira çalışan insanlar var. Ama ben hiç parayı küçümsemem. Yani bugün asgari ücretle çalışan bütün milyonlarca insan var. sekiz bin lira çalışan insanlar var. Ama
Ya işte Rıdvan Dilmen herhalde sekiz bin liraya sekiz bin lira zannediyor herhalde asgari ücreti. Değil mi? Öyle anlaşılıyor. Ya diyor yazık insanlar asgari ücrete çalışıyor, sekiz bin liraya çalışıyor. Vah vah. <laughs> Küçümsen sekiz bin liraya çalışıyor. Abi sen sekiz ya millet sekiz bin lirayı bulan mı var ya? Sen ne diyorsun? Millet üniversiteden mezun oluyor, üç bin dört bin lirayla işe giriyor abicim. Ne sekiz bin lirası yani? Aynen asgari ücreti sekiz, sekiz bin lira sanmış herhalde. Ya en güzel iş zaten ben size söyleyeyim, kapağı atınca bu yandaş televizyonlarda yorumculuk. Ne yorumculuğu olursa o çok önemli değil. Futbol olabilir, hava durumu olabilir. Çok önemli değil. Çünkü zaten bir yorumcu olarak atanıyorsun ya. Her konuda yorum yapıyorsun. Yani şey yorumcusu olarak atanıyorsun mesela. Ne bileyim alakasız iklim yorumcusu olarak bir kere atanıyorsun. Ondan sonra Afganistan konusunda da yorum yapıyorsun. Ekonomi konusunda da yorum yapıyorsun.
E, efendim söyleyeyim, e, her, her konuda tarım üzerine de yorum yapıyorsun falan. Çok güzel yandaş yorumculuk en kıyak iş şu anda Türkiye'de. Parası bol, kendine göre bir itibarı var o çevrelerde falan herhalde. Yani öyle tahmin ediyorum. Bak adam demek ki nasıl bir ayrı bir dünyada, paralel evrende yaşıyor ki asgari ücreti sekiz bin lira zannediyor adam. Hani onu da ah diyor ya, sekiz bin lira az görüyor. Demek ki kendisi sekiz yüz falan mı kazanıyor artık? Ne kazanıyorsa yıllık bir buçuk milyon dolar alıyor. Rıdvan, Rıdvan Dilmen için diyorsunuz değil mi? Allah arttırsın işte. Güzel iş yani. Tertemiz iş. Ne olacak? Fakat şimdi burada ha şunu da atlamayayım, bu enflasyon falan demişken herkesin enflasyonu farklı arkadaşlar. Rıdvan Dilmen'e sorsan enflasyon yok der herhalde. Sana bana sorsan iş başka. Başka bir şey yaptı hükümet. Bak hükümetin bence bütün bu adımları bize şunu gösteriyor. Çok kısa vadeli düşünüyorlar. Bence iki bin yirmi üçe kadar abicim biz e, ortalığı toparlayalım, derleyelim, toplayalım, sonrası tufan diye düşünüyorlar. Ama zaten hep böyle düşüne düşüne bu politikaları uyguluya uyguluya Türkiye buraya geldi. Popülizm yani bu aslında. Hububat ve bakliyatta gümrük vergisini sıfırladılar. Hububat ve e, e, bakliyat ithalatında. Şimdi gıda fiyatları çok yukarı gitti ya. Gıda fiyatlarını aşağı çekmek için diyor ki sen hiç vergi almayacağım. Git nereden ucuza buluyorsan ithal et. E bu ne oldu? Çiftçiye geçmiş olsun. Yani hububat, bakliyat üreten çiftçiye geçmiş olsun. Zaten girdi maliyeti çiftçinin çok yüksek. Ona rağmen yani Avrupalı diyelim ki Avrupalı üreticilere göre çok daha yüksek girdi maliyetleri var aslında. Ona rağmen çiftçi üretim yapmaya çalışıyor. Ve şimdi bir de e, ithalatta gümrük vergisi sıfırlandı. Bu tabii enflasyonu aşağı çeker. Şahap Kavcıoğlu'nun herhalde söylediği bu. Diyor ki işte e, enflasyon aşağı gelecek. Herhalde böyle böyle adımlarla enflasyonu bir kısım aşağı çekecekler. Ama ne olacak? Evet, bir sonraki çeyrekte aa, enflasyon aşağı geldi, gıda fiyatları düştü diyeceğiz. Olan çiftçiye olmuş olacak yani. Çiftçiye geçmiş olsun. Çünkü ne? İşte ya boş ver, biz iki bin yirmi üçe kadar postu kurtaralım. Bir ortalık iyi görünsün. Mesele bu. Ver Ufuk'cum, yorumu, yorumları ver tabii ki. Teşekkür ediyorum E- Eyüp Bey. beş dolar da ateşlemişsiniz. Sağ olun. Peki. Ee, şimdi yani durum bu. Durum böyle kısa vadeli, hep durumu kurtarma politikaları bunlar. Ama böyle yani aşağı yukarı zaten hele hele son on yıldır, on beş yıldır iş zaten hep böyle yürütülüyor. Böyle yürütüldüğü için buralara gelindi maalesef. Yani işin bir gerçeği de bu. Şimdi en güzel iş atanmış yanda atanmış yandaş yorumculuk dedik ya. Her iş vallahi şey ya, hmm, torpil. Mersin'de Akdeniz ilçesi belediye başkanı konuştu, AK Partili.
Sözleşmeli personel sayısı idarenin elindedir. Ben istediğim kişiyle çalışırım veya çalışmam. Bunun adına torpil diyemezsiniz.
Ya ben istersem oğlumu da çalıştırırım, kızımı da çalıştırırım.
İstediği kişiyle çalışır tabii ki. Sonuçta seçilmiş birisi. Ama hata oğlumu da çalıştırırım, kızımı da çalıştırırım. Abi işte o torpil oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ama işte bizde zihniyet böyle yerleşti. yirmi yıldır bu böyle yerleşti yani. Aa, bir makama gelen etrafını zengin etmesin mi canım? Ne var bunda yani? Bu norm oldu aslında. Hani belediye başkanının şu söylediği anlıyorum. İstediğimle çalışırım. Evet, tabii ki istediğiyle çalışır. Ama işte bir takım etik kurallar var siyasette. Yani istediğimle çalışırım deyip karını oraya atar, oğlunu buraya atar, kızını buraya atar. E, ailece sonra sen bu belediyeden geçinmeye başlarsan burada sıkıntı var işte yani. Buna torpil deniyor, buna klientelizm deniyor. Yani olmaz bu böyle aslında ama norm oldu maalesef. Çok, çok üzücü. Norm oldu diyoruz. Dün e, göstermiştik ya Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma Bakanı. Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu hatta metro hattına, Kağıthane'den İstanbul Havalimanı'na gidecek hatta U simgesi konuldu M yerine. M konuyor ya metrolara genellikle. U konuldu. İşte bu çok tartışıldı. Ne bu U-Bahn'dan mı nedir, Underground'dan mı, ne U ne alaka diye. İşte Ulaştırma Bakanlığı'nın U'suymuş. Emek hırsızlığı olmasın diyor. Bizim yaptığımız belli olsun. Biz kendi yaptığımız hatlara U koyacağız. Yani bu da enteresan. Arkadaş sen yani birincisi sanki kendi cebinden parayla mı yapıyorsun? İkincisi sen bunu bütün halk için yapıyorsun. Bu nedir? Yani bu kadar ayrıştırma, hani belediyenin yaptığı ayrı, bizim yaptığımız ayrı, aman ona göre milletin gözüne sokalım. Bizim yaptığımız bir şey olmasın, belediyenin üstünde kalmasın falan, böyle bir çakallık politikası yani çok enteresan. Bu zamana kadar M olan metro simgesi değiştirildi, U oldu. Ulaştırma Bakanlığı hatırlansın U'ya bakılınca diye. Ya kardeşim siz U ile M ile uğraşacağınıza şu Çorlu tren kazası faciasının, hatırlayın, vagonlar devrildi. yirmi beş kişi öldü. Bir tane ölen küçücük oğlan çocuğu var. Annesi yıllardır hakkını arıyor. üç sene oldu. Hala davası sürüyor. Neyin davası yani belli değil. Gittiler gazeteciler, bütün o hatta altı boşalmış rayların çok tehlikeli yerler var. Doğru düzgün yapılmamış bir hat ve devrildi vagonlar, insanlar yaşamını yitirdi. Yani yazık günah, bu Çorlu'nun davası hala sürüyor. Siz boş versen U'ya M'ye bakana kadar sen bunlara bak. Bugün yine bir kaza oldu. E, fakat Allah'tan ciddi bir şey olmadı. Hafif yaralananlar var falan. Yani siz bunlara bakın abicim. Siz U, M peşinde koşacağınıza, ama hep işte böyle popülist politikalar. Anlatabiliyor muyum? Her şeyin ambalajı var mesela. İşte bu hububatta, bakliyatta e, ithalat vergisini sıfırlama gibi. Hep ambalaj, hep çakallık, hep günü kurtarma. Hep hani böyle işler doğru düzgün derinlemesine yapılan bir şey. Yani hakikaten maalesef yok. Çok üzücü ama öyle. Siyasette ne, ne var diyecek olursanız seçim gündemi var yoğun bir şekilde.
Hani sanki yarın <laughs> seçim olacak gibi neredeyse. Bak iktidarın attığı adımlar da öyle. Mesela bu işte ekonomide atılan makyaj adımları falan da öyle. Ha şöyle de bir şey olur mu acaba? Ee, işte böyle adımlarla, böyle ithalat vergisi falan sıfırlamalarıyla gıda fiyatları aşağı gelir. Ee, enflasyon aşağı gelir kağıt üzerinde. Hemen faizleri aşağı çekip falan değil mi? Aşağı böyle bir seçime hazırlanma durumu da söz konusu. Herhalde iki bin yirmi ikide olacak seçim. Yani öyle görünüyor. İktidar da bu hamleleri yapıyor, yapıyor gibi bir görüntü var. Peki muhalefet boş duruyor mu? Muhalefet boş durmuyor. Sabah şeyi izledim Karar T V'de. Saadet Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kaya vardı. Bu şey soruldu. Oğuzhan Asiltürk'ün işte Erdoğan'la görüşmesi ve Saadet Partilerin AK Parti'den aday olup olmayacağı meselesi. Ya Bülent Kaya imkanı yok diyor. Yani öyle bir şey yok. Bunlar Oğuzhan Asiltürk kendisi görüşür Tayyip, okey, Tayyip Bey'le, Sayın Cumhurbaşkanı'yla. O ayrı diyor ama Saadet Partisi'nin böyle bir hani taraf değiştirmesi, e, yani Millet İttifakı ile bir takım işbirliklerinden bunları bırakması, Cumhur İttifakı'na geçmesi ama bunlar diyor söz konusu değil yani. Saadet Partisi'nin derdi o değil diyor. Ve şunun altını çizdi Bülent Kaya. Laiklik konusunu çok sordular. E, laiklik konusunda da şunu söyledi. Ya aslında dedi laiklik bizler için de çok önemli. Bu ülkede dindar insanlar için de çok önemli. Ee, ve şunu mesela Yargıtay binasının açılışında Diyanet İşleri Başkanı'nın dua etmesiyle ilgili dedi ki ya asıl hani bizim adaletsizlikleri konuşmamız lazım. Ee, bir hukukun üstünlüğü kalmadı, hukuka güven kalmadı, hukuk kalmadı. Bunu konuşmamız, bunu tartışmamız lazım. Tartışmamız lazım. Ülkede durum bu, ülkede hukuk yok. Sen onun açılışında dua okusan ne olur? Papaz getirsen, takdis ettirsen ne olur? Dedi Bülent Kaya. Yani hani dün söyledim ya, burada bu seçim sürecinde sinirleri sağlam olan kazanacak diye. Çok fazla aslında her iki tarafta böyle manipülatif haber sızdırarak karşı tarafın seçmeninin kafasını karıştırmaya çalışıyor. Özellikle bunu iktidar yapıyor. Özellikle Cumhur İttifakı bunu çok yapıyor. Onu görüyorum. Sosyal medyadaki bu şey tartışmalarına baktığım zaman da şimdi alevlendi ya işte e, laiklik, efendime söyleyeyim, e, hınç alma, rövanşizm, a, ne olacak AK Parti gidince bu sefer e, katı sekülerler, katı laikler iktidara gelecekler ve bütün dindarların burnundan mı getirecekler sistemi? Mesela hani böyle yazılmış sosyal medya mesajları var. Aslında baktığınız zaman yani burada hakikaten çok dikkatli olmak lazım. Çok manipülasyon var çünkü. Acaba o tip sosyal medya mesajlarını hakikaten hani böyle C H P seçmeni mi atıyor? Ki biliyor muyuz o hesapların kimler olduğunu? Anlatabiliyor muyum? Onun için hani çok dikkatli olmak lazım. Burada özellikle Millet İttifakı, yani Millet İttifakı'nda bir ayrışma olması, Millet İttifakı seçmeninde karşılıklı seçmen gruplarının birbirine karşı güvensizleşmesi, kin beslemeye başlaması hani burada iktidarın işine yarayacak gibi görünüyor. Onun için bence dijital ortamda da inanılmaz bir savaş ve manipülasyon var. Yani benim gözlemim bu yönde. Onun için hani dikkatli olmak lazım. Hepimizin aklında olsun.
Bülent Kaya bunları söyledi. Ee, başka Mithat Sancar, H D P eş genel başkanı sabah Fox T V'deydi. Fox T V'de şunu söyledi. H D P ortak aday çıkarılması fikrine açıktır lakin isimleri şimdi tartışmayalım. Önce ilkeler ve seçim güvenliği konuşulmalı. İki aydır sahada yaptığımız çalışmalarda seçimleri de konuştuk. Buradan aldıklarımızı kurullarımızda tartışıp deklare edeceğiz. Bu da önemli. İsim tartışmayalım. Ee, söylemi önemli. Çünkü bakın isim tartışmayalım hem C H P söylüyor hem İYİ Parti söylüyor. Çünkü diyorlar ki ya isim tartışmanın bir anlamı yok. Biz gelin ortak ilkeleri konuşalım. Ortak prensipleri konuşalım. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kaya da aslında bunu söylüyordu. Diyor ki ya yeni bir hani sosyal sözleşme, yeni herkesin üzerinde uz-, u-, u-, uzlaştığı bir e, demokrasi çerçevesi diyor. Bunu söylüyor. Peki bir haber geldi. Hemen aktarayım ben size bu haberi. Çağdaş Ulus gönderdi. Özel haber yapmışlar Medya Tava'dan. Okuyacağım size aynen olduğu gibi. Şimdi gönderdi. Çünkü yayından önce <laughs> görmüş olsam biraz daha detaylı bakar anlatırdım ama şimdi okuyacağım. Şimdi e, Mithat Sancar'dan da bunun gelmiş olması önemli. Diyorlar ki yeni bir sosyal sözleşme demokrasi ilkelerinde ortaklaşma, isim tartışmanın anlamı yok. Çünkü ortaya bir isim çıktığı zaman e, bunu ne olacak? İktidar çevreleri yıpratacak bu ismi. Önemli olan o. Gelen özel haberi aktarıyorum Medya Tava internet sitesinden. Van İpekyolu İlçesi Kaymakamı ve Van İpekyolu Belediyesi Kayyumu Sinan Aslan İçişleri Bakanlığı kararnamesiyle Kayseri Develi Kaymakamı olarak atandı. Ancak Medya Tava'nın edindiği bilgiye göre bu atamanın arkasında üç neden var. İddialara göre kaymakamın icraatları AK Parti teşkilatını rahatsız etti. Torpile göz, göz yummaması, kültür merkezinin önüne heykeller dikmesi ve Atatürk ismini kültür merkezine vermesi genel merkeze giden şikayetler arasında diye. Devlette de durum bu. Onu da söylemiş olalım. Atatürkçü diyorlar. E, kaymakam rahatsız etti partiyi. Onun için başka yere atandı diye böyle bir özel haber var. Bu özel haberi de duyurmuş olayım. Maalesef. Üzücü bir haber. Şimdi başka benim gözüme çarpan bir şey var. Ya ne hikmetse arkadaşlar, nasıl oluyorsa bir protesto gösterisine izin verilmiş. Şuradan diyorum nasıl hani oluyorsa izin verilmiş diye. Yani normalde bir şeyi protesto edeceğim diye sokağa çıktığın zaman kafanı kırıyorlar ya. Hani kadınlar falan sokağa çıkacak. Polis kafasını kırıyor Allah ne verdiyse. Bu aşı karşıtları küresel çetelere karşı tek ses, plandemiye karşı diyorlar. Pandeminin işte planlı bir şey olduğunu, efendim hepimize çip takılacağını falan filan düşünüyorlar. Onun için plandemi diyorlar buna. Ee, Cumartesi günü saat on beşte Maltepe'de eylem yapacaklarmış. Bunlar da konuşmacılar. Abdurrahman Dilipak falan var işte.
Ne güzel ya. Bak izin veriliyor bunlara işte. Bunun aşı karşıtları tertemiz pırıl pırıl eylemlerini yapacaklar. Çok güzel. Pırıl pırıl eylemlerini yapacaklar da şu rakamları da vereyim ben. Türk Yoğun Bakım Derneği'nin araştırması. Bakın hiç aşı olmayanların, e, yani yoğun bakımda yatanların, kovid on dokuza yakalanıp yoğun bakımda yatanların yüzde elli bir nokta dördü hiç aşı olmamış. yüzde otuz dokuz nokta kırk dördü Sinovac aşısı olmuş. Gördünüz mü? BioNTech olanlar yoğun bakıma yatmıyorlar. Hasta olsalar bile hani sadece pozitif çıkıyorlar ve çok hafif geçiriyorlar ama işte aşı karşıtlarının şeyine izin veriliyor. Hayır, şu da enteresan. Mesela şey çok konuşuluyor ya, işte sosyal medyayı, sosyal medyada çok dezenformasyon var. Sosyal medyadaki dezenformasyona karşı bir şeyler yapılmalı falan. Bunlar da konuşuyor. Mustafa Şentop daha yeni Viyana'daydı. İşte bu konuyla ilgili bir çalıştaya katılmış. Ee, AK Parti'nin yeni bir yasa, yasa hazırlığı var ya bununla ilgili, işte yalan haberi R T'lersen hapiste yatacaksın falan, böyle şeyler olduğu söyleniyor bu yasanın içerisinde. Mustafa Şentop da Viyana'da şey diyor. İşte diyor çağımızın şeyi böyle bir e, bu da bir, işte bu büyük so- sosyal medya firmaları dünyayı yönetiyor. Bu dezenformasyon en önemli sorunumuz falan. Ya kardeşim dezenformasyon falan en önemli sorunumuz da Türkiye'de asıl dezenformasyon. Mesela bu aşı konusunda, aşı karşıtlığı konusunda. Tamam, Facebook'ta falan da var bir takım postlar ama asıl yandaş televizyonlardan yayılıyor. Aç Beyaz T V'yi sabah akşam aşı karşıtı garip garip tipler savuruyor. Yani asıl siz sosyal medya bilmem ne regülasyonuna gelene kadar yani sizin T V'lere çıkan tipler neydi belirsiz. Bir kere her konuda sırf yandaş diye her konuda yorum yaptırtıyorsunuz. E, elinizde de sınırlı sayıda adam var diyor. on kişi yirmi kişi her konuda konuşuyor. Yarısı uçmuş paralel evrende. İşte bir, bir kısmı böyle acayip kafayı sardırmış aşı karşıtı falan. Hani Facebook postuna, Twitter bilmem nesine gelene kadar asıl bu konuda işte çılgınca biz dezenformasyon nereden yıldır? Biz de sosyal medya şeyine gelene kadar Allah aşkına. Şimdi yapılan eylemlere biz de burada herkesin kafasını gözünü kırıyorlar dedik ya. E, Afganistan'da da kadınlar eylemdeler. Neden eylem yaptıklarını söyleyeceğim. Tabii kendi hakları için eylem yapıyorlar. Taliban da müdahale ediyor.
Evet. Bu maalesef bir görüntü daha var. Onu da vereyim. Burada da böyle zaten sopayla kadınlara müdahale ettiğini görüyorsunuz. Maalesef. Ee, neyi protesto ediyorlar? Taliban dün kendi kabinesini açıkladı. Bu dediler ben geçiş süreci kabinesi, bir dönüşüm kabinesi. Burada hiç kadın yer almadı. Ee, et, yani kadın yok Taliban yönetiminde. Nasıl olacak? Zaten adamlar başka bir boyutta. B B C de şöyle yap, yazmış kabineyi, şöyle bir şema çıkarmış. Onu göstereyim size. Ee, bu Ahunzade işte şey oldu. En üst üstte Türk Cumhurbaşkanı gibi bir şey. O, onun altında ah, e, Molla Hasan Akhund var. O başbakan olmuş. Başbakan yardımcısı bu birader işte hani başbakan olacağı tahmin ediyordu. Başbakan yardımcısı olmuş. Başka bir tane Hanefi, Hanefi var. Asıl İçişleri Bakanı bu Siracettin Hakkani denen kişi. O tabii çok önemli çünkü adam bayağı terörist aranıyor yani. Şey, Amerika Birleşik Devletleri'nin arama kararı var adamla ilgili. iki bin sekizde Kabil'de bir otele düzenlenen saldırı ile ilgili aranıyor. Başka saldırılarda da parmağı olduğu düşünülüyor. Adam bayağı terörist yani. Şimdi İçişleri Bakanı olmuş. Ee, Savunma Bakanı ta, en başından beri Taliban'ın kurucularından deniliyor. O silahlı mücadeleden gelen falan. Durum böyle yani dünya bunlar hani şimdi dünya diyor ya Taliban'la çalışacağız bir şekilde işte konuşacağız, bir Taliban'la yapacak bir şey yok falan diye bunlarla konuşulacak. Adamlar İçişleri Bakanı bombacı yani bildiğin. Bir de Taliban hani kadınları dövdü dedik. Bunun yanı sıra beş gazeteciyi tutuklamışlar. Ee, yani niye tutuklamış? Haberleri yüzünden, istemediği haberleri yapıyor diye. Yani çabuk öğreniyorlar dedim ben de maşallah. Çok çabuk öğrenmişler. Hemen işi kapmışlar. Beş gazeteci. Herhalde sorsan gazeteci değil terörist mi diyecekler? Ne diyecekler artık? Ee, durum böyle şimdi bir yandan. Öte yandan İlber Ortaylı foncu olmuş. Fon almış. Fatih Altaylı İlber Ortaylı'nın söyledikleri tepki çekti.
Bereketli ovalar, bereketli meyve bahçeleri, adam yok ekecek, biçecek, hayvancılık bitmiş. Bu millet atçı bir millettir. Attan haberi yok milletin. Beyaz at diyor münevverleri bile kırata. Şimdi buraya lazım yani ve Afganlılar bunu dolduruyorlar. Bunu bu benim tahminim değil.
Yani Afganlar bir işe yarıyor sana göre.
Evet, çobanlık yapıyor.
Çünkü boşluğu dolduruyor.
Ziraat yapıyor, bedenen çalışıyor. Çalışkandır onlar, bakma sen. Yani buldu mu yeri çalışır, bulmadı mı da çalışır. Şimdi daha çok gelecek, açlık var çünkü. Üç yıldır yağmur görmediler. Bankalarda mevduat çok düşüktür zaten. Ve kapalı şu anda. Hiçbir zirai destek falan söz konusu değil. Allah'la kalmışlar o dağlık yayla bölgede. Daha da gelecek. Efendim insanlık için mi? Hayır efendim, sırf insanlık için değil. İhtiyaç var. Bu kadar açık.
Sen Afganlara Türkiye'de ihtiyaç
E tabi git de sor.
Vallahi şimdi İlber, <laughs> İlber Hoca'yı foncu diye. Ya tabii Happy Top'u zaten üç yüz bin Afgan mı ne var Türkiye'de, maksimum üç yüz bin. Aslında şöyleydi Afgan şeysi. Tabii linç ediliyoruz bunu söyleyince de, doğruları söyleyince linç. Burada popüliz, popülizm yapsak, Afganları çıkalım yakalım sokaklarda falan desek hülo diyecek insanlar var da. Afgan göçü bu zamana kadar şöyleydi. Şimdi tabii değişecek muhtemelen bu ama bu zamana kadar şöyleydi. Ee, mevsimlik olarak gelen Afgan çok vardı. Mevsimlik olarak geliyorlardı, işte çalışıyorlar. İran'dan geçerek geliyorlar. Geliyorlar, takılıp çalışıyorlar, para biriktiriyorlar. Mevsimlik de bir, zaman, bir zamanlık. Sonra bir kısım dönüyordu, işte bir kısmı kalıyordu falan. Yani hepi topu zaten maksimum üç yüz bin kişiden bahsediyor. Aslında o yüzden İçişleri Bakanlığı yüz altmış bin ile üç yüz bin arası deniyor ya. Ha nasıl bu kadar bilemiyorsun bu kişi diye böyle gidip gelen çok var ve evet tarımda çalışıyorlar yıllardır böyle. Hani göçmenlere kızanlar, good morning after supper arkadaşlar yani. Kim çalışıyor sanıyorsunuz siz? <laughs> Şeyde hani adamların çoban piyasası var zaten. E, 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 zeytin topluyor adamlar hani. Zaten böyleydi hani kıza kızanlar gidin kendiniz çalışın kardeşim madem o zaman. Allah Allah. Neyse e, şunu diyeceğim. Şimdi yine kızacaksınız ama asıl burada sorun Jahrein de yazmış. Bugün Twitter'da onunla da hani esprileştim. Çok haklı Jahrein'in yazdığı şey, diyor ki bakın diyor e, ya bu vergi sistemi değişmeden sen işverenin de, tamam mı, kaçak işçi çalıştırmasının, böyle yabancı işçiyi boğaz tokluğunda çalıştırmasının önüne geçemezsin. Şimdi bir şeye itiraz etmek istiyorsanız önce siz vergilendirme sistemine itiraz edin arkadaşlar. Adam iki bin üç yüz liralık e, asgari ücret vermek için beş bin lira ödüyor devlete. beş bin lira. Yani iki katı para ödüyorsun. Öyle bir vergilendirme sistemi var ki sen bir iş kurup adam çalıştırırsan devlet tepene biniyor. Diyor ki her adam bana da vereceksin o kadar. Şimdi bu vergilendirme sistemiyle herkes mecbur. Yani adam ne yapacak? Herkes en büyük Sabancı Koç değil ki. Orta boy işletmeler ne yapıyor? Adam küçük işletme gidiyor, yabancı işçi bedavaya çalıştırmaya çalışıyor. Burada itiraz edilmesi gereken şey bir, Bu sığınmacı konusu gündeme geldiğinde ilk günden beri bunu söylüyorum. Bu vergilendirme sistemi, bu vergilendirme sistemiyle olmaz yani. Bu iş yapan kanun, girişimcilik olmaz bu ülkede. Böyle böyle şey mi olur yani? Sen bir iş yapacağım diyenin Bismillah diye devlet tepesine inip elinde avucunda ne var ver derse burada hiçbir şey olmaz. Kimse ne adam çalıyor, işçi çalıştırır, ne birini istihdam eder. Neyse yani beyaz yakalı, mavi yakalı e, ne bir, bir iş kurar yani. Asıl itiraz etmemiz gereken bu ama yani bunun böyle işte şey yapması çok zor geldiği için insanlara basit böyle bir basit lümpen söylemlerle sığınmacı karşıtlığı daha kolay geliyor insanlara. Anlatabiliyor muyum? Ama aslında hani sorun çok katmanlı. Çok mu bu adamlar niye buraya geliyor? Çalıştıranlar niye bu adamları bu çalıştırıyor? Bu soruları sormak lazım. Da işte oralara maalesef sıra gelemiyor bizim ülkede yani. E, kabine toplantısı var. Bilim kurulu bir araya gelecek. Bilim kurulu bir araya gelecek ve bakalım ne açıklaması yapacak. Şu da merak ediliyor. Okullar açıldı ama üç yüz iki bin öğretmen aşısız. Bakalım bilim kurulundan ne çıkacak? Onu da göreceğiz diyorum. Neyse. Ve toparlıyorum. Görüşürüz.